Yeni yerler, farklı koşullarda, farklı mimarlar tarafından üretilmiş binalar görme fikri mimar olarak hepimizin kalbini heyecanla attırır. Ve bunun mimarlık kültürü üzerindeki etkisi sayısız kez kulağınıza çalınmıştır. Çeşitli sebeplerle seyahate çıkamadığımız zamanda üzülmek yerine kendimizi teknolojinin olanaklarına ve mimarlık tarihinin yardımına açabiliriz. İlginizi çeken örnekleri sizin için anlamlı kodlarla arşivlemeniz iyi bir başlangıç olacaktır. Bu koleksiyonu farklı zamanlarda incelediğinizde ilkinde fark etmediğiniz bazı ayrıntıların size görünür olduğuna şaşıracaksınız. Ve bu koleksiyon bildiğiniz ve bilmediğiniz şekillerde size önemli katkılar sağlayacak.